Şu anda Hamitli Köyü Gömelen Mahallesi'ndeyiz. Sonbahar ayındayız. Ee, burası gerçekten her mevsimi ayrı bir güzelliği var. Sonbahar daha çok güzel. Her taraf sapsarı oluyor. Rengarenk ağaçlar oluyor. Bölgemiz e, cennet bir bölge. Buraya yabancılar geliyor, yerliler geliyor, fotoğraf çekmeye geliyorlar. Gerçekten e, çok güzel bir yer. Burası gel- gelinecek, görülecek bir yer. Rengarenk yaprakların içinde sanki sonbaharı içinde yaşıyormuşuz gibi.
Ben Kastamonu'nun Cide Kazası'nın Hamitli Köyü'nün Gömeren Mahallesi'nde ömür boyu yaşamaktayım. seksen bir yaşıma girdim, hiç gurbetçiliğim yok. Çoluk çocuk hepsi gurbette. Gel diyorlar, ben gurbette duramıyorum. Buraya alışmışım, buranın doğasına bana iyi geliyor. Fakat bilmiyorum sizce nasıldı, bizce burası bence çok iyi gördüm. Burada yaşamayı seven, istediğim gibi geziyen, ist- buranın sağlığına borçluyum. Ben otuz, e, bu seneye kadar burada yaşadım. Buradan ben otuz beş kilometre Cide'ye yürüyerek gidip gelebiliyorum. Allah'a şükür. Sağlığım şu anda iyi.
Ya sabah kalktığım zaman, etrafa baktığım zaman ben çok mutlu oluyorum. Burası cennetten bir köşe.
Şu anda Loç Vadisi'ndeyiz. Loç Vadisi'nde yaşayan insanların ortak özellikleri, özellikle sonbaharda o kadar güzel bir e, mevsimin içinde olduklarını, ne derece farkında olduklarını bilemiyoruz ama burası cennetten bir köşe. Burada insanlar sonbaharla birlikte yaşıyor. Sonbaharı adeta içlerinde e, hapsetmişler. Dokundukları her yer sonbaharın güzellikleriyle e, çevrili. Ve bu kadar güzel bir yerde yaşamak insan ömrüne ömür katar diye düşünüyoruz. Özellikle doğa fotoğrafçılar için burası ayrı bir tutku. Kanyonu, şelalesi, turkuaz renkli e, Dada, e, Devrekani Çayı burada doğa fotoğrafçılar için çok özgün malzemeler içeriyor. Bunları Türkiye'nin herhangi bir yerinde bulmak çok zor, imkansız gibi bir şey. Bu yüzden sonbaharın en güzel yaşandığı yer Kastamonu diyoruz.